Dur, geçme. Düşünün. Dünya'dan direkt uzaya çıkan bir asansör. Hayal gibi geliyor ama bilim insanları buna uzay asansörü diyor. Yeryüzünden ekvatora sabitlenmiş binlerce kilometre uzunluğunda bir kablo. Kablo dünya ile birlikte dönüyor ve ucunda dengeleyici bir ağırlık var. Böylece yükler roket kullanmadan uzaya taşınabiliyor. Maliyet roketlere göre yüzlerce kat ucuz olabilir. Peki sorun ne? Böylesine dayanıklı bir kablo yapacak malzememiz henüz yok. Ama karbon nanotüpler ve grafen bu işin anahtarı olabilir. Başarıldığında dünya ile uzay arasında bir otoban açılacak. Yörünge otelleri, Ay'a yolculuk, hatta Mars görevleri çok daha kolaylaşacak. Bilim kurgu gibi geliyor ama bir gün gerçek olabilir. Peki siz uzay asansörüne binmeye cesaret eder miydiniz? Yorumlarda buluşalım. Daha fazla içerik için kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın.